Bak kardeş, herkese yapacaktın ama bana yapmayacaktın.
Yanları sıfır orijinal. Kaçtı çek. Böyle.
Bak ben söyledim abi. Hani benim birçok takipçim genç, büyük abilerim de izliyor falan. Onlardan özür diliyorum, affına sığınıyorum. Abi insanlar bunu istiyor. Gerçekten bunu istiyor. Hani saçma sapan sadece muhabbeti sevmiyor insan. Nefret ediyorum şu Passat'lardan. Vallahi billahi. Sırf o kadar çok övdükleri için nefret ediyorum. Hani vallahi nefret ediyorum ya. Önceden seviyordum ama şu Passat'ı haşa Allah olarak gören insanlar var ya. Yemin ediyorum o kadar boş beleş insanlar. Yok Passat'ın bundan haberi var mı? Yok bilmem ne. Yok falan filan. Abi size bedava mı veriyorlar bu arabaları? Hani İbrahim Tatlıses'e bir tane bedava Volkswagen'in bir jipini hediye ettiler de size de mi bedava veriyorlar? Şimdi bana... Beyler birazdan ee, telifsiz ya da telifli, telifli büyük bir ihtimalle ya. Öyle bir yerdeyim ki remix var ya, onu açarım. E beşe çıkarız. Eğer video çektiyse, güzel bir video aldıysa dönüşte de bir video çekerim.
Bak şunu da söyleyeyim. Çocuğun kalbini kırmak istemedim her video. Beyler denk geldiği oluyor, tamam mı? Bir de şöyle bir şey var. Ee, aynı gün çektiğim üç dört video oluyor. Bunu YouTube'a başladığım ilk zamanlarda yaptınız. Hani ben günde arabayı bir kaçırıyordum. Geliyordum. Babam yok falan diyordum. Bir yarım saat sonra bir daha kaçırıyorduk. Bizim badanajı var biliyorsunuz. Hani sürekli bu şekilde videolar çekmiştim. Onu da söyleyeyim. Şu an gaz basmıyorum. Kendi rolantide iniyor. Bundan sonra yakıt tasarrufu yapacağım ya. Din iman ne varsa basıyordum arabaya. Hani yanlış anlamayın. Böyle zorlama amaçlı değil. Ben bozuk yolda kesinlikle gaz basmam. Arkamda otuz tane araba birikir böyle. Hani ironi yapıyorum da. Ben gerçekten gaz basan bir adam değilim bozuk yolda. En ufak çukurdan kaçan bir insanım. Beni takip edenler bilir Instagram'dan nasıl titiz davrandığımı. Şimdi bana kaybolan yılları verseler, şimdi bana seninle deseler. Hatta müziği şimdiden açalım biz ya. Madem öyle hani telif o zaman da yiyeceğiz. Şimdi ne fark ediyor? Sürekli konuşmak da olmaz. Oğlum övgü kaçıncı sıradaydı ya? Beyler çok güzel müzikler vardı işte. Telifi kim bulduysa onun bayramda anasının ellerini öpüp aldığım parayla genele <laughs> şaka şaka. Tamam tamam kızmayın. Bak ben söyledim abi. Hani benim birçok takipçim genç, büyük abilerim de izliyor falan. Onlardan özür diliyorum, affına sığınıyorum. Abi insanlar bunu istiyor. Gerçekten bunu istiyor. Hani saçma sapan sadece muhabbeti sevmiyor insanlar. Birazcık küfür edeceksin. Hani bu, bu olay bu. Ben zaten ara ara ediyorum. Ben küfürü bıraktım. Dediğim de videoda bıraktım. Hani yalan söylemeye gerek yok. Medcezir'in müziği. Bana bir telif kitler var ya bu adam. Kendilerine bile telif atıyor bunlar anasını satayım. Ee, dizinin yayınlanma süresi dolduğu için, hani anlaşma süreleri dolduğu için kendilerine bile telif atıyorlar. Telif ne ya? He anasını. Heyecanla telif var mı acaba? Aziz Allah. Aa buldum. Hop gaz bassaydım güm. Bakmıyor bak, bakmıyor bak, bakmıyor bak. Neyse sizi müzikle baş başa bırakayım.
Öyle bir yerdeyim ki bir yanım
Genelde böyleyim ben. Hani video çekmediğim zaman kendime vakit ayırıyorum dediğim bu yani. Böyle rahat rahat. Abi kırk tane kasis var ya. Çayırova'da oturanlar bir desin bunlar niye bu kadar fazla?
Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu, bu ne çıldırtan denge, yaprak döker.
Geçen bir video izledim. Eski Toros'ta e, Broadway mı neydi? Aga gidiyorlar düğün konvoyunda. Gidip bir öbürüne çarpıp çeviriyor böyle. Abi ne boş adamsınız am amına koyayım ya. Artık kesmeyeceğim dedim ya. Ne boş adamsınız lan siz. Hani gerdeğe sen mi gireceğim birader? Niye bu acele? Ne yani, sebep ne? Bende şans yok. Tam çıkar şimdi. Allah Allah. Moralim bozuldu. Hayattaki bütün şansımı burada. Motor var, motor var.
Öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yerdeyim ki, bir yanım mavi yosun dalgalanır sularda, bir yanım mavi yosun dalgalanır sularda. Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu, bu ne çıldırtan denge, yaprak döker bir yanımız, bir yanımız var bahçe. Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu, bu ne çıldırtan denge, yaprak döker bir yanımız, bir yanımız var bahçe. Dostum dostum güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu, bu ne çıldırtan denge, yaprak döker bir yanımız, bir yanımız var bahçe.
Böyle daha telif, ya telif yesem de sıkıntı yok. Video Focus'la sürüş videosu isteyenlere e, özel bir sormak isteyenler, soranlar oluyor. Neredesin abi Tuzla'da? E, Tuzla şey vardı orada, tır parkı var. Onun arka tarafında Van Gölü kuaför var beyler. Oraya gidiyorum. Yani bu kadar yolu sırf abimin kaliteli işçiliği için gidiyorum. Gerçekten kaliteli iş yapıyor. Gideceğimden haberi yok. Aramadım da hani saat daha beş ya. Muhtemelen yer vardır. O kadar yoğun diyeyim size, randevuyla gidiyorsunuz. Bizim orada da kuaför var. Kendi tanıdıklarım da var. Ne bileyim, çok daha yakın çarşıda da var. Abi benim için kaliteli iş önemli. Ben o kadar söyleyeyim. Yani bu yüzden bu kadar yolu gidiyorum. Yani yaktığım her zerre mazotta adama helal olsun. Dayı hakkım sana haram olsun, gitsene lan. Ne bekliyorsun ya? Ben babamdan kamyon alınca taksi gibi yardırıyorum anasını satayım. Millet iki buçuk metrelik küçücük minibüsü kullanamıyor ya. Minibüs diyorum, kamyonet midir nedir? Kullanamıyor. Önünde hiçbir şey yoktu bu arada. Şimdi var. Aga bu yolu yine mi bozdunuz lan siz? Neyse şu seçim zamanı yaklaşsın da. Oğlum nereye gidiyoruz anasını satayım? Bak vallahi kayboldum şimdi. <laughs> İlk kez geliyorum bu arada buraya. Adam da kayboldu galiba. Audi'cim bekle canımın içi. Bekle virajda saplamayayım sana. Beyler A üçten daha iyi yol tutuyor Focus. A dörtten de tahmin ediyorum ki öyle. Quattro olmadığı sürece. Bu yani. Ben zaten yol tutuş dedim mi benim aklıma benim aklıma bak. Bir Ford, iki Audi gelir. Üst segmentlere çıktığında bir Audi, iki Ford gelir. Çok daha üst segmentlerden bahsediyorum. A altı, A yedi falan. Beyler Ford Fiesta'dan, Mondeo'dan, ee, Focus'tan, Pat şeyden, Mustang'den ibaret değil. Araştırırsanız Focus'un çok daha üst segment, Türkiye'ye gelmeyen araçları var. Satış, satılan araçları var. Bakabilirsiniz ona da. Bak şu yürüyüşü beni çok tatmin ediyor. Çok anında yürüyor beyler. Yani beni bir de yazılım atacağım buna. Tam olacak. Kafada sorunlar yine bir ton. Az önce bir Focus gördüm beyaz. Adam etrafını falan marşpiyerleri boyamış. Arka body kitini. Body kit demişim ya. Orijinal tampon altı difüzörü falan boyamış. Hoşuma gitti. Yapacağım ben de. Hani beyaz pek sırıtmıyor da abi. Kahverengi de sırıtmıyor. Siyah da sırıtmıyor ama gri de bilmiyorum. Renk tonunu yakalayabilir miyiz?
Nefret ediyorum şu Passat'lardan. Vallahi billahi. Sırf o kadar çok övdükleri için nefret ediyorum. Hani vallahi nefret ediyorum ya. Önceden seviyordum ama şu Passat'ı haşa Allah olarak gören insanlar var ya. Yemin ediyorum o kadar boş beleş insanlar yok. Passat'ın bundan haberi var mı? Yok bilmem ne. Yok falan filan. Abi size bedava mı veriyorlar bu arabaları? Hani İbrahim Tatlıses'e bir tane bedava Volkswagen'in bir jipini hediye ettiler de size de mi bedava veriyorlar? Niye övüyorsunuz abi bu arabaları bu kadar? Bedava veriyorlarsa söyle, ben de öveyim, ben de alayım hani. Gereksiz övüyorsunuz abi, kullandım yok. Hiçbir şey yok anasını satayım. Gidin o sınıfta Mondeo kullanın. Tamam mı? Başka bir araba kullanın. Ondan sonra kaliteyi göreceksiniz. Şuraya yanaşayım da kaldırım çok yüksek. Dokunduğum an bana dokunmamla iki bin lira girer. Çünkü ben çizik parça sevmiyorum. O da marşpiyer yani, plastik olan parça. Of.
Yanları sıfırlıyoruz yine.
Yeah. Alhamdulillah. Check in with me and do your job. Ferg is the name. Ben Baller did the chain. Torn off for the watch. Prezi plain Jane. Ride with the mob. Alhamdulillah. Check in with me and do your job. Ferg is the name. Ben Baller did the chain. Torn off for the watch. Prezi plain Jane. Ride with the mob. Alhamdulillah. Check in with me and do your job. Ferg is the name. Ben Baller did the chain. Torn off for the watch. Prezi plain Jane.
Hiç abi şey çağıran oldu mu seni? Buraya video ekleyeceğim bana. Yaklaş. Pandemi sürecinde hani e, tıraş olmak yasaktı ya. Hiç gel saçımı kes diyen oldu mu sana?
Evet. Olmaz mı be abi?
<laughs> Git, gitmemişsindir de.
Hep valla gittiğim de oldu. Kıramadığım, sevdiğim dostlarım var ha.
Hmm.
Elimden geldikçe onlarla telefon trafiğine girmek istemiyorum.
Ama arayanlar olduğu zaman da tabii ki dertlerine derman oluyor.
Yani gel şu kadar veririm, gel iki katı veririm falan diye.
Tabii tabii tabii.
Allah Allah.
Olmadıkça elimize kaldı.
En ilginç böyle hani seni unutamadığın bir anı böyle kuaförde. Mesela ulan şunu hiç unutamadım dediğin. Ne olmuştu mesela?
Ya tabii ki değişik değişik anılarımız oldu ama Bitlis'te babamla beraber çalışırken
Bana biraz uzak çekim alsana.
babamla birlikte çalışırken iki abi kardeş gelmişti.
Hı.
Birini babam, birini ben tıraş etmiştim. Tıraşın sonunda üç buçuk T L ile ikimizin tıraş parası geri verdiğini biliyorum mesela.
Allah Allah.
Tabii.
Dolar mı verdi acaba? <laughs>
<laughs> Ben, ben bunu soğuk bir şaka olarak algıladım ama işin kötüsü adam bunu ciddi ciddi veriyordu. Ve ben o üç buçuk T L almaya utandım.
Allah Allah.
<laughs> Tabii.
Acaba ne bileyim Bizans parası mıydı abi? Neydi? Baksaydı.
Vallahi abi T L'ydi de ama T L'nin bu kadar değerli olduğunu ben ilk defa orada gördüm.
Belki parası yoktu veya köyle mi karıştırdı? Ya da tanıdıkları öyle mi kesiyor?
Yani biraz da feodal yapı ya orada. Adam köy usulüne göre gitti. Köydeki sisteme göre gitti.
Ulan kıracağını sanmıyorum adamı, sen bir şey dememişsin.
Ya ne diyelim ki? İnsanın emeği o kadar ucuz olmamalı tabii ama biz de pek gülünecek bir şey olmasa da gülüp geçtik.
البدر كطلعته وجه جميل، والشمس كبسمته ظل ظليل. البدر كطلعته وجه جميل، والشمس كبسمته ظل ظليل. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. البدر كطلعته وجه جميل، والشمس كبسمته ظل ظليل.